Ketojenik diyet veya yüksek yağlı bir diyet veya düşük karbonhidratlı diyetler acaba kalp hastalıklarına sebep oluyor mu? Gerçekten de öyle mi? Sevgili arkadaşlar, birincisi e, yüksek kolesterolünüzün olması sizin kalp hastalığına sebep sahip olacağınız anlamına gelmez. Literatürde yüksek kolesterol ve yüksek L D L'nin kalp hastalıklarıyla ilişkisi olmadığını gösteren çalışma çok fazla var. Sistematik derleme çok fazla var, meta analiz de çok fazla var. Dolayısıyla da her e, bu gibi meta analiz çalışmalarının sonunda da ısrarla şu şekilde belirtiliyor. Bunu yapanlar bu arada kardiyologlar ve profesörler. E, altında şu şey çok net bir şekilde belirtiliyor. Yüksek kolesterol ya da kolesterol artışı, yüksek L D L değerleri gibi parametrelerle kalp hastalıkları arasında bir ilişki yok. Dünya Sağlık Örgütü bu beyanını değiştirmeli, kılavuzlar yenilenmeli. Birincisi bu. İkincisi, e, ketojenik diyet kolesterolü artırır. Bu da bir gerçek. Ama kolesterol artışınız sizin eğer diyetten kaynaklıysa, yani ketojenik diyetten kaynaklıysa, eğer bizim benim söylediğim gibi yani sağlıklı ketojenik diyetten kaynaklıysa bu sizin için bir sorun teşkil etmez. Eğer ki inflamasyon varsa ve inflamasyon kaynaklıysa, eğer ki trigliserit seviyeniz yükseldiyse, eğer ki yanlış yağları kullandıysanız ve bu şekilde eğer kolesterol seviyeniz yükseldiyse o başka. Dolayısıyla eğer bir sağlık sorununuz varsa bunu sizi takip eden uzmanın danışmanlığında, eşliğinde yapın bu e, diyeti. Yani bu konuda çok fazla çalışan fonksiyonel tıp diyetisyeni de var. E, fonksiyonel tıp diyetisyeni olmayanlar da belki bu konuyla ilgileniyordur. Onlarla birlikte çalışmanızı tavsiye ederim.